Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane oyuna girdim. Ben bunu çok önce de oynamıştım. Bir Bugatti'm var. Şöyle göstereyim. Şuradan da görebilirsiniz. Şöyle. Şimdi arkadaşlarımı bekliyorum. Onlar başlamış. Beni bekliyormuşlar. Bu oyunda abim de var. Birazcık bekliyorum. Arkadaşlar abim gelince sizi çağıracağım. İki dakika bekleyin. Merhaba arkadaşlar. Az önce arkadaşlar şu arabanın güzelliğine bakın. Şöyle çok güzel bir araba geldi yarışa. Arkadaşlar sanırım birazdan gelecekler. Ben bekliyorum. Ve abim geldi. Motorlu olan abim. Ama çıktı şimdi. Gidiyor. Neyse ben bu güzel arabasıyla adamıyla geçtim. Bugatti benimki. İkinciyim. Ah, birinci olmam lazım benim. Birinci olmam lazım. Ya adam çok hızlı gidiyor. Adam ne oldu? Her şey son ya. <coughs> Aa, burada yavaşla. Burada çok ciddi bir dönüş var. Dön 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 abi dön. Çarpmadı. Burada çok ciddi bir dönüş var. Dön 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 dön. Çok iyi döndüm. Dön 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 dön. Oh, geçtim. Şimdi kumlara geleceğim birazdan. Şöyle. Çarpma. Adam. Of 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 of. Of, of, of. Buraya geldim. Buraya başla. Çünkü burada çok ciddi bir dönüş var. Birinci. Bas gaza bas gaza bas gaza. Bekleme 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 abi. Bekleme Bugatti. Bekleme hadi. Hadi Bugatti bas bas bas. Geçemeyecek o seni. Tum. Işık hızıyla geçtim onu. Ye ye ye. Ye ye. Ye adamın yani. O arkadaşlar. Arabam iki yüz altmış sekiz basıyor. Adam korktu, korkak. Paramı yukarıda birinci yazdığı şeyde bir S T yazıyor, onun üstünde para yazıyor. Sol üç, sol üst köşede.
Arkadaşlar çok iyiyim be. Oh my dog. Kumbara geldim lan, ne ara? Ne başla. Gördüğünüz üzere şeye basmıyorum. Ee, durdurma şeyine. Arkadaşlar bugün şu arabayı alacağız. Şu arabayı göstereyim size. Şu yarış bitsin. Şu arabayı alacağız. Şu araba. Bu da o da benim istediğim de bir Bugatti. iki yüz doksan bir basıyor. Modifiye edersek üç şey falan basar. Dur bu neymiş? Yok bu kötü. Buna bakayım. Çok az basıyor. Arkadaşlar normalde benim aldığım araba şu. Bu. Ama benim istediğim araba ise bu. Şunun güzelliğine bakın ya. Of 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 of. Mis gibi. Bakın iki yüz doksan bir, iki yüz altmış bir, iki yüz doksan beş basıyor bu araba. iki yüz doksan beş arkadaşlar. <coughs> Düşünün. iki yüz doksan beş modifiye ederse kaç? Onu bilmiyorum ama bunu alacağım. Bu daha güzel. Bu, bu Bugatti. Baydan çık diyoruz. Şimdi. Aa! Benim arabamın aynısı. Yemin billah benim arabamın aynısı. Vallahi bak. Neyse. Bakın aynı. Adam başka bir yere gitmiş. Arkadaşlar şuradan bir drift atalım. Of şükür. Olur. İşte benim büyük dedem.
Büyük dede. Büyük dede ben buradan kaçar. Ben burada yokum. Varsayın. Yokum varsayın. Ben şurada daha iyi drift atıyorum. Böyle starting diyor. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, beş, bir, bir, bir. Ben bu kızı geçerim. Arkadaşlar ya yemin billah çok yavaş kalkıyor ama çok hızlı. Düşünün. Ha bak şuraya geç, şuraya geç. Adamsın lan. Çok iyi dönüyor. Ne? Ben bu, bu araçla kimleri geçtim kimleri. Arkadaşlar ben biraz para kasıp geliyorum. İki dakika bekleyin. Arkadaşlar bekleyin, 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 bekleyin.